Sesim geliyor mu gram fikrim yok. Videoyu telefondan çekiyorum. Elim acıdı. Karakter canlandırıyordum <laughs> gördüğünüz üzere. O yüzden böyleyim. Bu ses kaydını, daha doğrusu bu video kaydını şu yüzden alıyorum. Yani yaşadığım şeylerin üstünden çok zaman geçti. Tabii siz bunu bilmiyorsunuz. O da var. Sebebi belli zaten çünkü ben kanala çok belli etmiyorum yaşadığım süreci. Hayatım değişti. Bayağı değişti. İnsanları çıkardım hayatımdan. Hayatımı mahveden insanları çıkardım. Bazıları aşırı kötü şekilde çıkmayı seçti. Bazılarını da ben çıkardım artık size katlanamam diyerek. Tükürük. İşte öyleydi böyleydi derken bir işe girdim. Orada çalışıyorum şu an. Sabah da işim var aslında <laughs> ama yine de bu kaydı alıyorum. Çünkü ailem daha yeni gitti işe. Tüm bunlarla beraber bir düzene oturdu hayatım ve kanalda konuştuğum konular, yani nasıl desem Türk mangakadır. Yok animasyon şöyledir, yok böyledir, yok bunlar yüzünden adımız kötü falan. Çünkü böyle bu şeyler bana çok boş muhabbetler gibi gelmeye başladı artık. Yani kafama taktığım sorunlar aslında çok boş vaktimin olmasından kaynaklıymış birazcık. Yani çok kolay delirmelerim, çok kolay kudurmalarım, yani bunların tek sebebi çok böyle vaktimin olmasıymış. Ha, o dediklerimde haksız mıyım diyecek olursanız hayır, bence haklıyım ama o kadar böyle bağırılacak bir olay olmadığını fark ettim. Yani o zamanki ses kayıtlarıma bakıyorum ve ya iyi olmayan birini görüyorum. Kanalın adı zaten <laughs> buradan geliyor biliyorsunuz. Ve şu an biraz daha toparladım diye düşünüyorum. Kişilik açısından biraz daha böyle olgunlaştığımı düşünüyorum. Ve açık konuşacağım, yani yaşadığım kötü olaylarla beraber, yani hayat deneyimidir, odur, budur derken zaman çok hızlıca geçti, hızlıca akıp geçti ve sonucu bu oldu yani. Nasıl? Gerçekten zaman geçiyor arkadaşlar. Zaman geçiyor. Yani vaktinde o çok önemsediğiniz, o böyle duyunca sinirlendiğiniz konular böyle o kadar bomboş konular gibi gelmeye başlıyor ki size. Böyle o iş artık böyle devam edemiyorsunuz. Bu kanala devam etmeyeceğim anlamına gelmiyor. Kanala devam edeceğim tabii ki. Ama Dediğim gibi yani bu sanki benim için önemini yitirdi. Yani yaşadığım durumlar, gördüğüm olaylar, çizim sektöründe gördüğüm bazı olaylar vesaireler. Yani çok böyle monoton ve ruhsuz, böyle sadece öyle bir olay oluyor olarak gözükmeye başladı gözümde. Yani önemini yitirdi birazcık. Çünkü gerçek hayatın ne olduğunu yavaş yavaş deneyimlemeye başladığım yaşlardayım. Çok yavaş adımlarla ama. <laughs> O yüzden böyle bu tarz konular artık o kadar bomboş gelmeye başladı ki. Yani ne bileyim şu karakter şöyleymiş, böyleymiş, çarçurtmuş, oymuş, buymuş. Yani o kadar boşluk gibi gelmeye başladı ki bana. Bu hayatta sanırsam böyle tek istediğim şey böyle bir sevenim olsun. Bu kadar <laughs> yani. Bir sevenim olsun. Onunla ayrı bir eve çıkayım. Ondan sonra böyle asgari ücretle <laughs> falan geçinmeye çalışsam bile olur. Şu anki kafam böyle mesela. Ve bu benim için kötü değil. Ya basit bir hayat istedim ben zaten yaşantım boyunca. Benim yaşadığım her şey aşırı zor yollarla yaşanmış şeylerdi. Yani ben kolay yolu seçmeyip zor yola alışmış birisiydim. Yani sürekli zor yolu seçen birisiydim. Yani bir toleransım var acıya karşı <laughs> birazcık olmuş, bunu diyebilirim, evet. Ee, yani o dert edindiğiniz insanlar, durumlar ya o kadar böyle inanmayacaksınız tabii benden küçükseniz ya da o süreç içindeyseniz hala inanmayacaksınız ama o kadar önemsiz ki aslında. Yani gönül işleri olsun, nasıl ilerleyeceğim, nasıl şey yapacağım falan bunlar olsun. O kadar önemsiz ki gerçekten. Başka bir kelimeyle anlatamıyorum hani bunu. Gerçekten bir yerden sonra sizin için önemini yitiriyor bu. Sizin için ilerleyen yaşlarda böyle garip bir değişime uğramazsanız sizin için artık önemli olan mutlu olmanız yetiyor. Yani mutlu olmanız. <laughs> Yanınızda sizi mutlu edecek insanların bulunması, sizi daha da aşağı aşağı çekecek böyle ucube tiplerin bulunmaması daha böyle hoşunuza gitmeye başlıyor. Ya benim bir tavsiyemdir açıkçası. Ya yanınızda böyle depresif, dengesiz, sonra bir dediği bir dediğini tutmayan, ya sorunlu olduğunu düşündüğünüz kişileri tutmayın yanınızda. Yani Ben bu dünyaya bir kez geldiğimi gerçekten deneyimlediğimi düşünüyorum. Tabii birazcık böyle <laughs> 20 yaşındayım da birazcık böyle yanlış olayda erken fark etme gibi bir şey yaşamış olabilirim. Yani belki daha da büyük bir çukur göreceğim ilerleyen yaşlarımdaki görme ihtimalimiz var biliyorsunuz. Yani söz etmeye çalıştığım şey aslında bu. Hayat çok kısa. Gerçekten çok kısa. Hayat yanınızda depresif insanları bulundurmak için bile çok kısa. Ya yeri vakti gelecek. O depresif insanlar sizden istediğini almayı bırakınca sizi <laughs> aşağılayacaklar, sizden nefret edecekler ve suçlu sizmişsiniz gibi gösterecekler. Yani kısaca kanala video gelmeye <laughs> devam edecek. Birazcık böyle sakinleşme dönemimdeyim diyebilirim. Yani şu an bayağı sakinim. Artık öyle kolay sinirlenmiyorum. Ve konuşmamı istediğiniz bir konu varsa yine de bana belli edersiniz. Almam gereken şey kayıtlar var, farkındayım. Karakter tasarımı konusunda vesaire. Onlar için kayıt alacağım, <laughs> merak etmeyin. Ama ya bildiğiniz gibi başıma gelen şeyi biliyorsunuz. Başıma neler geldiğini, yani ne yaşadığımı, travma süreci, şusu busu, yani ev değiştik, şu an farklı bir evdeyiz vesaire. Bu süreci biliyorsunuz yani çoğunuz artık haberdar. O yüzden böyle bir BNONETTA meltdown dönemi <laughs> yaşadık. Ama geri döneceğim yani. Emin olun. Umarım geri döneceğim yani. <laughs> Kendime çok güvenmiyorum bu konuda ama bir şeyleri deneyeceğim işte. Son kez şunu da demek istiyorum. İngilizcem çok kötü ama olsun. Whoever prayed for my downfall, they lost. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi hayat çok kısa. Hadi bay bay.